Evet, kahvemizi dolduralım. Bugün soru çözeceğiz. Soru çözümü önemliydi. E, birkaç tane ders yaptık. Şimdi bununla ilgili soru da çözmek lazım. Peki nelerle ilgili soru çözeceğim? Gördüğümüz kısımlar vardı ya. Kimyasal olay, fiziksel olay. Başka ne vardı? Kimyasal tepkime türleri vardı. İşte bunlarla ilgili çok güzel sorular hazırlamıştım. Gel istersen vakit kaybetmeyelim. Bu sorularımızı çözelim. Ama ne diye başlıyoruz? Zeduva ile eğitim her yerde diyoruz. Güzel insan. Bak ilk sorumuz diyor ki gerçekleşen değişimlerin hangilerinde kimyasal özellik korunmaz? Kimyasal özelliklerin korunmaması demek kimyasal özelliğin değişmesi demek. Kimyasal özellik değişiyorsa kimyasal bir tepkimeden ya da kimyasal bir olaydan bahsediyoruz demektir. E buraya bakarsak elmanın kararması kimyasal bir olaydır. O nasıl bir işaret? Heh, dur renk değiştireceğim. Evet, elmanın kararması kimyasaldır. Havanın oksijeniyle o elmadaki maddeler nişastaydı, şuydu buydu tepkimeye girerek orada bir kararma gerçekleşiyor. Kimyasal bir olaydır. Havai fişeğin patlaması, yanma olayı gerçekleşiyor. Kimyasal olaydır. Çimento harcının sertleşmesinde de kimyasal tepkime var demiştim. Bunu daha önce açıklamıştım. O yüzden bu da vardır. Cevabımız nerede? Aha bak gittim atladım hemen. bir iki üç burada D seçeneğinde. Özellikle burada testlerde şıkların yerlerini böyle birazcık karıştırdım. Yani bir iki üç hep E'de olur ya genel olarak. Ö S Y M de genellikle E'ye koyar ama ben sizin birazcık dikkatinizi arttırmak istiyorum. Bundan dolayı şıkları böyle karıştırdım. Aklınızda bulunsun. İkinci sorumuza bakalım, diyor ki elli mililitre ne bu? Sirke asidi C H üç C O O H asetik asit erlenmeyere konulup üzerine bir gram sodyum bikarbonat yani yemek sodası eklendikten sonra erlenin ağzı elastik bir balonla kapatılıyormuş. Tamam. Çok kısa bir süre sonra balonun şiştiği görülüyormuş. İki tane maddeyi karıştırdım. Gaz çıkışı meydana geldi. Burada kimyasal bir tepkime var. Ha, tepkime sırasında gaz çıkışı olmuştur. Evet, çünkü balon şişiyorsa burada bir gaz çıkışı var demektir. E, demek ki tepkime var. E, diyor ki toplam hacim artmıştır. Evet, balon şişiyor. Bundan dolayı bu ifade de doğrudur. E, kimyasal bir tepkime var burada. O zaman sirke asidin kimyasal özelliği değişmiştir. bir iki üç olacak. Nerede? Aha burada A seçeneğinde. Tamam mı dostum? üç de bana bir tepkime vermiş denklem olarak. Buna göre diyor ki hangileri yanlıştır? Şimdi bakalım. Toplam molekül sayısı azalmıştır. Molekül dediğimiz şey neydi? Birden fazla atomun oluşturduğu atom topluluğu. Gel bunun bu mikro modelini çizelim. S diyor bak, S atomları şöyle iki tane S atomu var. Şöyle duruyor. Burada O iki molekülleri varmış. Bak O iki diyor. O ikiyi de şöyle çiziyorum. üç tane O iki molekülü var. İki atomdan oluştuğunu anlıyorum burada. Ne oluşuyor? S O üç oluşuyor. S'ler şunlardı. Bak S'ler şunlardı. Bunlara oksijenler bağlanmış. üç tane oksijen bağlanmış. Şöyle gösteriyorum. Hmm, tamam. Bak şu var. Şu da moleküldür. Şunlar da moleküldür. Şunlar atom. Atom halinde. Buradaki molekül Sayısına bakar mısın? bir, iki, üç molekül vardı tepkimeye girenlerde. Sonra ne oluştu? iki molekül oluştu. O zaman molekül sayısı ne oldu dostum? Azaldı. Doğru bir ifadedir. Diyor ki indirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Evet doğrudur. Çünkü ne var? Bak görüyor musun? Serbest halde element var. Serbest halde elementi gördüğün anda yapıştır redoks tepkimesi ya da indirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Doğrudur. Diyor ki kaptaki toplam atom sayısı azalmıştır. Hiçbir zaman unutmaman gereken bir şey var. Toplam kütle, toplam atom sayısı, toplam proton sayısı, toplam elektron sayısı, bunlar hiçbir zaman değişmez kimyasal tepkimelerde. Hemen ispat ediyorum. Bak yaklaştım. iki tane S var. Aha iki tane S var. Burada üç kere ikiden altı tane oksijen var. iki kere üçten altı tane oksijen var. Hiçbir atomun sayısı ve toplam atom sayısı değişmeyecektir. Azalmıştır dediği için yanlış. Ben de yanlışı aradığım için cevabım B seçeneği yalnız üç. dört de bana bir tepkime vermiş. Bakalım şimdi. N A O H bir bileşik. H iki S O dört bu da bileşik. Ne oluşmuş? N A iki S O dört bileşiği ve H iki O bileşiği oluşmuş. Birden fazla atomdan oluşan böyle yapılar var. Bunlar bileşiklerdi değil mi? Ha, diyor ki bileşik sayısı korunmuştur. E bakıyoruz girenlerde iki tane N A O H var. iki orada. Bir de bu üç bileşik tepkimeye giriyor. bir, iki daha üç bileşik çıkıyor. Evet, bileşik sayısı korunuyor. Bileşik türü sayısı deseydi o da korunacaktı. İki tür bileşik giriyor. Yine iki tür bileşik oluşuyor. Bu şekilde de yaklaşabilirdik. Sonuçta bu doğrudur. Diyor ki elektron alışverişi gerçekleşir. Bak redoks tepkimelerinde elektron alışverişi gerçekleşiyor. Bu tepkime nedir? Bu bir baz. Bu da bir asit. Asit baz tepkimesi, nötrleşme tepkimesi, indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildi. Burada ne oluyordu? Elektron alışverişi gerçekleşmiyordu. O yüzden bu yanlıştır. Diyor ki net iyon tepkimesi şu şekilde yazılır. Bir dakika. Ne demiştik? Bak net iyon tepkimesi nötrleşme tepkimelerinde neydi? H artı iyonu ile O H iyonunun H iki O'ya dönüşmesi durumuydu. Peki bana verilen ne? Ürünlerdeki suda olana bakarsın. Onu oluşturan iyonlar Na artı iyonu ve S O dört eksi iki iyonları. Bunlar suda dediği anda seyirci iyondur dostum. Yani bu ifade yanlıştır. Net tepkimemizin nötrleşme tepkimelerinde bu olması gerekiyordu. Bana neyi soruyor? Doğruları mı soruyor? Cevap yalnız bir. Burada da A seçeneğinde. beşte bana iki tane tepkime vermiş. Bak dikkatlice seyret beni. Suda, suda iki tane bileşiği karıştırıyor. Katı meydana geliyor, suda oluşuyor. Aha, katı meydana geliyor. İki çözeltiden katı meydana geliyorsa çökelme tepkimesiydi. Çözünme çökelme tepkimesi. İkincisine bakalım. Suda, suda iki tane bileşiği karıştırdık. Katı meydana geldi ve çözelti oluştu. Yani ikisi de çözünme çökelme tepkimesi olduğu için tepkime türü bunlarda ortaktır. Başka net iyon denklemleri diyor. Net iyon denklemi katıyı oluşturan denklemlerdir. Üstteki tepkimeye bakarsam katıyı oluşturanlar P B artı iki iyonu ile iki tane I eksi iyonundan P B I iki oluşumudur. Ama alttaki tepkimede nedir? F artı iki iyonu ile iki tane B R eksi iyonundan F B R iki katısı oluşmasıdır. Sığıyor mu? Tam sığmıyor. Aha şöyle sığdırdık. Tamam. Ne oldu şimdi? O zaman net iyon denklemleri aynı değil. Tepkime türleri aynı. Seyirci iyon ürünler tarafında suda olanlara bakıyorduk. Bak ne var burada? K artı ve N O üç eksi iyonları. Bunlar seyircidir. Çünkü burada da var K artı N O üç eksi. Aynı şekilde K artı N O üç eksi suda olana bakarak söylüyorduk. O yüzden seyirci iyonları ortakmış. Bana da ortakları sorduğu için cevabım bir ve üç D seçeneği olacak. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Diyor ki sıvı hidrazin N iki H dörtmüş, sıvı haldeymiş. Roketlerde yakıt olarak kullanılan bir bileşiktir. Bir katalizör yardımıyla hızlı bir şekilde reaksiyona giriyormuş hidrazin. Parçalanarak neye dönüşüyormuş? Azot ve hidrojen gazına dönüşüyormuş. E, tepkime sonucunda açığa çıkan gazların ve ısının etkisiyle rokete itiş gücü sağlanıyormuş. Bak N iki H dördü şu yukarıya şöyle çizdim bak. N iki H dört şu olsun. Pembeyle gösterdiklerim azot, hidrojen de şey olsun, maviyle gösterdiklerim olsun. Tepkime sonucunda bak N iki H dört tepkime sonucunda bu sıvı neye dönüşüyor? N ikiye ve H ikiye dönüşüyor. E şimdi burada dört tane hidrojen olduğu için H ikiye dönüştüğünde böyle iki tane yazmam lazım. Yani bu tepkime böyle yazılması gerekiyor. Hocam denkleştirmeyi daha vermedin. Doğru söylüyorsun. Çünkü Milli Eğitim müfredatında denkleştirme molden sonra anlatılıyor. E ben de Milli Eğitim kitabına uymam gerektiği için onu daha sonra anlatacağım. Burada bak bu molekül model sistemiyle aslında açıklamış oluyoruz. N iki H dört dediğimiz yapı şu yapı bak. N iki H dört bu. E dört tane hidrojen var. Neye dönüşüyor? N ikiye. Aha N iki tamam, azotlar bitti. Ve H ikiye dönüşüyor. E dört tane hidrojen vardı. H ikiye dönüşmesi demek iki tane H iki anlamına gelecektir. Tepkime böyle denkleşmesi gerekiyor. Tepkimenin denklemi diyor N iki H dört, iki N iki ve H ikidir diyor. Ya dört tane azot mu var burada? Hayır, iki tane azot var. Demek ki tepkime denklemi böyle olmayacak. Tepkime sonucunda toplam molekül sayısı artmıştır diyor. Bak güzel insan. Bir tane molekül tepkimeye giriyor. bir, iki, üç tane molekül açığa çıkıyor. Bundan dolayı bu ifade ne oldu? Doğru oldu. Biz doğruyu bulduk ama yanlışı, şey diğerlerinin yanlış olduğunu da görelim. Diyor ki tepkime asit baz tepkimesidir. Ya nerede asit baz tepkimesidir? Burada nerede asit? Nerede baz? Burada ne oluyor? N iki H dört molekülü N iki ve H ikiye ayrışıyor. Ayrışma tepkimesi diyebilirsin. Bir maddeden birden fazla madde oluştuğu için analiz tepkimesi, ayrışma tepkimesi ikisi aynı şey zaten. Bunu söyleyebiliriz dedik. E, element görüyorsun değil mi? Element varsa redoks tepkimesi, indirgenme yükseltgenme tepkimesi diyebilirsin. Ama asit baz tepkimesi diyemezsin. Diyor ki sabit hacim ve sıcaklıkta tepkime kabının basıncı azalır. Ya dostum başlangıçta sıvı vardı. Şimdi ne var? Gaz var. E ortamda gaz miktarı arttı. O zaman bir gaz basıncı oluşacak. Yani burada basınç artar. Bundan dolayı bu ifade yanlış oldu. Ürünlerin tamamı bileşiktir. Nasıl bileşiktir? Ya N iki element, H iki de element. Ürünlerin tamamı elementtir. O yüzden yanlış. Biz doğruyu B seçeneği olarak bulduk. Bak bu soru çok güzel bir soru. Ne diyor bana? Doğalgazın yani C H dört. Demek ki bu C H dörtmüş. Ortadaki kırmızıya C dersem diğerleri de ne oluyor? Yeşillerde hidrojen oluyor. Peki ne ile tepkimeye giriyormuş? O iki ile. O iki ile reaksiyonu bak O iki ve O iki. Demek ki iki tane O iki ile reaksiyona giriyor. E tepkime sonucunda ne oluşuyormuş? Bak şu kırmızıya C demiştim. Mavilere ise O demiştim. C O iki meydana geldi. E burada ne var? Görüyor musun? Ortada O var. Kenarlarında hidrojen var. H iki O. Kaç tane? İki tane. Aha bu tepkime bu şekilde olacaktır. E tepkimenin girenlerinde O iki varsa biz buna ne diyorduk? Yanma tepkimesi diyorduk. Diyor ki bilmem ne bileşiği, yani bu H iki O bileşiği oda koşullarında sıvı halde bulunur. E H iki O su, su oda koşullarında sıvı halde bulunur. Doğru. Tepkime sonucunda ortamın ısısı artar. Bu bir yanma tepkimesi ve bak enerji açığa çıkmış. Enerji açığa çıkıyorsa ortamı ısıtacaktır. Doğru bir ifadedir. Cevap bir iki üç. Nerede koyulmuş? Aha C seçeneğinde. Şimdi sekizinci sorumuza geldik. Bana burada bir tane mercan resifi vermiş. Diyor ki okyanus ve deniz diplerinde bulunan mercan resifleri bilinenin aksine ne bir kayalık ne de bir bitkidir diyor. Mercanlar deniz omurgasızlarının bir üyesidir. Dış kısımları kalın kalsiyum karbonat tabakası ile kaplı olan mercan resifleri birçok canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Hatta ne vardı? Kayıp Balık Nemo diye bir film vardı. Şey, çizgi film. Orada da o mercan resifleri geçiyordu. Seyretmediyseniz seyredin. Çok keyiflidir. Ha bakalım tamam. Bu nedenle deniz ekosistemi için önemli rol oynarlar. Hızlı nüfus artışı ve fosil yakıtların kullanımı sonucunda atmosferdeki karbondioksit miktarında artış meydana geliyormuş. Okyanuslar havadaki karbondioksit miktarını önemli ölçüde emerek denizlerin asitliğini artırıyormuş. Hmm. E, karbondioksit asidik bir maddedir. Suyla birleşti, aside dönüştü. E, mercan resifleri de kalsiyum karbonat içeriyordu. Yani C A C O üç içeriyordu. Bu da bazik bir yapıdır. Bunlar asitlerle tepkimeye girdiğinde tuz, su ve karbondioksit gazı oluşturuyor demiştik. Bakalım devam edelim. Artan asitlik mercan resiflerinin kalsiyum karbonat kaplı dış yüzeylerinin aşınmasına neden olur. Bundan dolayı da deniz canlılarının üremesi ve gelişimini olumsuz etkiler diyor. Yukarıda gerçekleşen olaylarla ilgili diyor ki hangileri kimyasal tepkimedir? Karbondioksitin suda çözünmesi. Evet, karbondioksit su ile birleşerek neye dönüşüyor? Aside dönüşüyor değil mi? Onu söylüyor bana. Karbondioksit suda emiliyormuş ve aside dönüşüyormuş. Asitlik artıyor. Demek ki kimyasal bir tepkime var burada. Mercan resifleri kalsiyum karbonat kaplı dış yüzeylerinin aşınması asitle bazın tepkimesidir. Aslında bu da bir kimyasal tepkimedir. Fosil yakıtların kullanımı sonucunda karbondioksit gazı oluşumu ki bak aha bu soruda C H dört dediğimiz metan gazı fosil, fosil yakıttır. Fosil yakıt ne demekse. Heh, fosil yakıttır. E, fosil yakıt yandığında karbondioksit oluşturuyordu. O zaman fosil yakıtların karbondioksit oluşturması da kimyasal bir olaydır. Cevap hepsi olacaktır. Yani D seçeneği. dokuzda diyor ki he, Tepkime türü yazıldığında hangisi açıkta kalır? Böbrek taşının oluşumu. Böbrek taşı katı değil mi? Vücudumuza çözeltiler giriyor, bir şeyler giriyor, sonra katıya dönüşüyor. Çözeltiden katı oluşumu çökelme tepkimesidir. Çökelme, çözünme, çökelme de diyebilirsin. Mermer üzerinde kesilen limonun leke bırakması. Mermer dediğimiz kalsiyum karbonattır. E, limon dediğimiz asittir. Aslında burada asit baz tepkimesi gerçekleşiyor. Yani bu da bir asit baz tepkimesi denilebilir, nötrleşme denilebilir. Tamam, bu ikisini gördük şu anda. Diyor ki hava yastığının şişmesi. Ne oluyor? Bir maddeden birden fazla madde oluşuyor. Buna analiz diyebilirsin. Ya da burada görüyorsun element var. Bir tepkimede element görürsen indirgenme, yükseltgenmeyi yapıştır gitsin demiştik. Bu da tamam. Diyor ki sönmemiş kireç. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit. E, karbondioksitten oluşan bir karışım. Bunun kalsiyum karbonat oluşturması. Bak birden fazla maddeden tek madde oluşuyor. Buna ne demiştim ben? Sentez tepkimesi demiştim. Yani birleşme. Bu da var ama yukarıda verilen örneklerin hiçbirisinde yanma tepkimesi yok. Cevap ne oldu? E seçeneği. Burada demiş ki ne bu? N O C L iki. Neye dönüşmüş? N O'ya ve C L ikiye dönüşmüş. Hangisi yanlıştır diyor. Bak bir maddeden birden fazla madde oluştu. Analiz ayrışma tepkimesidir. Tamam. İndirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Evet. Çünkü bak burada serbest bir element var. C L iki. N O bu. Bunlar bileşik. Tamam, onlara bakarak da bulunur da müfredat üzerinde bir bilgi olduğu için ona gerek yok. Elementi gördük, yapıştırdık redoks tepkimesini. Sabit basınç ve sıcaklıkta hacim azalması görülür. Ya bak bir birim gazdan iki birim gaz oluşuyor. Ortamdaki gaz miktarı artıyor. E gaz miktarı artarsa ne olur? Basınç artması olur. Bu yanlıştı. Diyor ki N O C L iki ve N O'nun kimyasal özellikleri farklıdır. E kimyasal tepkime sonucunda oluşan maddeyle başlangıçtaki maddenin özellikleri aynı değil. Neyden örnek vermiştik? Su söndürücü. Ama bunu oluşturan hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı. Yani özellikleri birbirine benzemiyor. Kimyasal özellikleri farklı olur. Bu doğrudur. Molekül sayısı korunmamıştır. Bak siliyorum. Şuraya çiziyorum. Bak N O C L iki uyduracağız şimdi. Şöyle şekli uyduralım. Azot şöyle, oksijen renk yap. Oksijenle bağladım. Sonra klorlarla bağladım. Şöyle salladım şu anda. Buradan ne oluşuyor? N O oluşuyor. Şöyle azot ve oksijenden oluşan bir yapı var. Bir de C L iki oluşuyor. Aha böyle. Ne oluyor? Dikkat et. Bir molekülden birden fazla molekül oluşuyor. Yani molekül sayısı artıyor. Sayısı değiştiği için korunmamış oluyor. Değişmiştir demek. Korunmamış, değişmiştir demek. O yüzden doğrudur. Biz ne, ne arıyoruz? Yanlış arıyoruz. Heh, cevabımız C seçeneği. Burada ne diyor? Laboratuvarda baryum sülfat elde etmek için kullanılması gereken asit ve bazı soruyor. Şimdi asit baz tepkimesinde ne oluyordu? H artı ile O H eksi suyu meydana getiriyordu. Net nötrleşme tepkimesi buydu. E, geriye kalan kısım neyi oluşturuyordu? Tuzu. Demiştim ki bazın katyonu baryum sülfat dediğimiz yapı, bak şuraya yazayım. Baryum sülfat dediğimiz yapı baryum artı iki ve sülfat eksi ikiden oluşan bir yapıdır. E, katyon artı yüklü kısım nereden gelecek? Bazdan. Baryum dedim mi aklıma gelen baz baryum hidroksittir. Baz Baryum hidroksit. Aha burada. E, S O dört diyor. Bu da asitten gelecek. Eksi yüklü kısım asitten gelir. E, asit olarak da H iki S O dört aklıma geliyor. S O dört dedim, aklıma başka asit gelmiyor. H iki S O dört. E, nerede? Cevap B seçeneğinde dostum. Burada bakalım ne diyor? Yukarıda gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Böbrek taşı oluşumu. Bu neydi? Çökelme tepkimesiydi değil mi? Katı meydana geliyor çünkü. Birinci olay çökelme tepkimesidir. Tamam. Magnezyum sütü, magnezya sütü diye geçer aslında bu. Ne bu? Magnezyum hidroksit kullanılarak mide yanmasının giderilmesi. Bak mide asidik bir yapıdır. Asidik. E bu ne? O H var. Magnezyum hidroksit bazik bir yapı. O zaman asit baz tepkimesi gerçekleşecektir. İkincide var mı öyle bir şey? İkinci ile ilgili asit baz dememiş ama bak elektron alışverişi olmaz. Evet, asit baz tepkimeleri indirgenme yükseltgenme değildir. Yani redoks tepkimesi değildir. Redoks tepkimesi değilse ne olacaktır? Elektron alışverişi olmayacaktır. Doğru bir ifade. Diyor ki tuz ruhu yani H C L'nin demir kabı aşındırması. Bak demir artı H C L bilmem ne. Böyle bir tepkime gerçekleşecek. E, girenlerde ne var? Serbest element var. Demir. O zaman bu indirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Doğrudur. üç olay da homojen tepkimedir diyor. Bak şimdi homojen olmadığını şöyle anlayabilirsin. Bunu ek bilgi olarak verdim ben. Homojen tepkime, tepkimenin girenlerindeki ve ürünlerindeki her şeyin aynı fiziksel halde olması demektir. Mesela bak böbrek taşı oluşumunda ne oluyordu? İki tane çözelti tepkimeye giriyordu. Son durumda ne oluyordu? Bir katı ve bir çözelti meydana geliyor. Bak tamamı çözelti değil. Bir tane katı var arada değil mi? Bir tane bile farklı varsa heterojen olaydır. Mesela heterojen tepkimedir diyoruz. Magnezyum sütü ve mide şeyinin maddesi işte ne bu? Mide asidi tepkimeye giriyor. Tamam, ikisi de çözelti tepkimeye girdi. E tepkime sonucunda çözelti meydana geldi ve sıvı meydana geldi. Bu da homojen değil. E, üçüncüye bak. Demir kap, demir katı, H C L sulu çözeltisi. E bunlar tepkimeye girdiğinde tuz çözeltisi ve hidrojen gazı oluşacak. E burada da bak tüm fiziksel haller aynı değil. Hepsi katı mı? Hepsi sıvı mı? Hepsi gaz mı? Farklılar var değil mi? Arada bir tane bile farklı görürsen homojen tepkime değildir. Diyor ki üç olay da homojen tepkimedir. Yanlış. Üçüncü olayda elektron alışverişi olur. E indirgenme yükseltgenme tepkimesi olduğu için elektron alışverişi olur. Doğrudur. Cevap ne oldu? D seçeneği. on üçte bakalım ne demiş? Bana bir tepkime vermiş. Bu tepkimede diyor ki net iyon denklemi H artı O H eksi H iki O. Ya yukarıdaki bak gaz bunlar, gaz. Neydi? Tamam, N H üç bazdır. Bilmeyen kazdır. H C L asit. Çok güzel. Bu bir asit baz tepkimesi ama nötrleşme tepkimesi değil. Çünkü sulu çözelti ortamında değil. Sulu çözelti ortamında olsaydı H artı ile O H'ın H iki O'ya dönüşmesinden bahsederdim. O yüzden yukarıdaki tepkimenin net tepkimesi bu değildir. Git. Diyor ki asit baz tepkimesidir. Evet tamam. Asit baz tepkimesidir ama her asit baz tepkimesi nötrleşme tepkimesi değildir. Bunu unutmamak lazım. Ne olması gerekiyordu? Sulu çözelti ortamı olması gerekiyordu. İndirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir. Evet, asit baz tepkimeleri indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir demiştik. O yüzden cevap iki ve üç yani E seçeneği. Burada ne demiş? Kimyasal tepkimelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Tekli yer değiştirme tepkimeleri indirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Bu ifadeyi birebir böyle kullanmıştım. Doğru bir ifadedir. Asit baz tepkimelerinde elektron alışverişi olmaz. Evet, bunu da söylemiştik. İndirgenme yükseltgenme tepkimesi olmadığı için elektron alışverişi yoktur. Çökelme tepkimelerinde katı madde oluşur. E, çökelme diyoruz. Doğrudur. O yüzden cevap hepsi burada da A seçeneğinde. Bak güzel bir tepkime vermiş. Suda, suda, katı, suda. Hmm. İki tane çözeltiyi karıştırdık. Katı meydana geldiyse çökelme tepkimesidir. Elektron alışverişi gerçekleşmiştir. Çökelme tepkimeleri ve asit baz tepkimeleri neydi? İndirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimesi değildi. Bundan dolayı elektron alışverişi yoktur. Diyor ki C H üç C O O K bileşiği suda iyi çözünür. E suda diye yazdığı için doğru bir ifadedir. Şuradan da yakalayabilirsin. C H üç C O O içerenler iyi çözünüyordu. E bir A grubu içerenler iyi çözünüyordu. Bunu söylemiştim, bir tablo halinde vermiştim. O yüzden cevap bir ve üç C seçeneği olacak. on altıncı sorumuza bakalım. Diyor ki hangileri indirgenme yükseltgenme tepkimesi yani redoks tepkimesidir diyor. Çamaşır suyunun kumaşı ağartmasının redoks olduğunu söylemiştim daha önceden. E, fotosentez de aynı şekilde nedir? Redoks tepkimesidir. Çünkü karbondioksit ve su tepkimeye giriyor. Besin ve oksijen gazı oluşuyor. Yani C O iki artı H iki O, besin artı O iki. Serbest element varsa neydi? Redoks tepkimesiydi. E, pillerde ne oluyor biliyor musun? Pillerde metalin bir tanesi, örnek veriyorum, bakır artı iki var. Bir de çözelti var. Bunlar tepkimeye giriyor. Metalin birisi yükseltgeniyor, diğeri indirgeniyor. Zaten pillerde elektrik bu şekilde üretiliyor. Yani pillerde redoks tepkimesi olmak zorunda. Cevap ne oldu? Hepsi, yani E seçeneği. on yedinci sorumuza bakalım. Bana bir tane tepkime vermiş. Tamam, çok güzel bir tepkime. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu şu anda element halinde yükü sıfır. E bu da element halinde yükü sıfır. Biz geçen seneki bilgilerimizden şunu biliyoruz. Magnezyum iki A grubu olduğu için artı iki değerlikli, oksijen de eksi iki değerlikli. Bileşiğin toplam yükü sıfır. Şimdi buraya baktığımızda magnezyum sıfırdan magnezyum artı ikiye. Şimdi proton artı yüklüydü. Elektron ise eksi yüklüydü. Başlangıçta magnezyumun yüksüz olması demek proton sayısı elektron sayısına eşit. E son durumda artı iki olması demek şu eksilerden iki tane kaybetmesi anlamına gelir. Eksilerin sayısı iki tane azalırsa artı iki yüklü hale gelecek. Yani elektron vermiştir ve yükseltgenmiştir. Sıfırdan artı ikiye değeri artıyor. Buradan da yakalayabilirsin. O iki ametali indirgenmiştir. Doğru. Çünkü sıfırdan eksi ikiye iniyor. Doğru bir ifadedir. Ha burada ne diyor? Sentez, birleşme tepkimesidir. Bak birden fazla madde birleşip tek bir maddeye dönüşüyor. Ama hocam başında iki var. Ya bak ürün cinsi olarak düşün. Birden fazla cins madde tek cins maddeye dönüşüyor. O yüzden bu bir birleşme, sentez tepkimesidir. Toplam atom sayısı. Ya zaten kimyasal tepkimelerde bu korunmak zorunda. Diyor ki madde türü sayısı korunmuştur. Bak iki tür madde giriyor, tek tür madde çıkıyor. Madde türü sayısı korunmamıştır. Cevap ne oldu? E seçeneği. Burada demiş ki ha ne olmuş? Tamam bakalım bakalım. Ha, element var. Redoks. Aha burada da element var. Sonuçta element gördüğümüz anda bu bir redoks tepkimesidir. Redoks tepkimesinde burada tekli yer değiştirme var. Nereden anladım? Gümüşle bakır yer değiştiriyor. Sadece bunlar yer değiştiriyor. Eksiler değil, sadece artılar yer değiştirdi. Tekli bir yer değiştirme söz konusu olduğu için redoks tepkimesi Tekli yer değiştirme ifadesini söyleyebiliriz burada. Diyor ki bakır metali elektron verir. Şöyle göstereyim. Şu an element halinde yükü sıfır. N O üçün eksi bir olduğunu biliyorum geçen seneki bilgilerden. iki tane N O üç olduğu için eksi iki. Bakır ne oldu burada? Artı iki. Yani ne oldu? Elektron vererek yükseltgendi. Doğru bir ifadedir. Diyor ki N O üç eksi seyirci iyondur. Doğrudur. Çünkü şöyle bir şey var. Heh, şuraya da suda diye belirtelim. Başlangıçtaki durum şu. Bakır katısı artı iki gümüş iyonu artı iki nitrat iyonu. Ne oldu? Bakır artı ikiye dönüştü. iki tane nitrat iyonu ve iki tane gümüş katısına dönüştü. Bak her iki tarafta aynı olanları götürdük. N O üç burada seyirci iyondur. Doğrudur. Cevap da ne oldu? A seçeneği oldu. Evet güzel insan. Böylelikle testimizi bitirmiş olduk. Ben bu arada kahveyi de bayağı yaraladım. Sen görmeden ben bayağı bir içtim burada. Sorular gördüğün gibi aslında neyle alakalı? İşte şeyle, denklem türleriyle alakalı. Daha çok bununla alakalı sorular çözmeye çalıştım. Kimyasal olay, fiziksel olay, bunlarla ilgili de basit şekilde sorular çözmeye çalıştım. İnşallah faydasını görmüşsündür. Okulda da hocam bu tarz sorular çözecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde mol kavramına giriş yapacağız. Mol kavramından bahsedeceğiz. Hızlı bir şekilde molü anlatıp ondan sonra bol miktarda soru çözeceğim dostum. E o zaman dinlenmeyi sonuna kadar hak ettik. İki fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Kanala abone olup bana destek olup laboratuvar kurma hayalimde yanımda olursan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak.